Gerçek özgürlük istediğini yapmak değil, kim olmak istediğini seçebilmek. Sence biz özgür müyüz gerçekten? Merhaba, salonuma hoş geldin. Ben Derya. Genel anlamda iyi oluş halimize iyi gelecek içerikler üretiyor oluyorum. Yine okuduğum bir kitap üzerine konuşuyor olacağım. Bu kitap da bana çok iyi gelen bir kitap. Yazarını da mutlaka eminim ki tanıyorsunuzdur. Mutlaka duymuşsunuzdur ve çok satanlar arasında da kitaplarını bolca görmüşsünüzdür. Hemen göstermek istiyorum. Doğan Cüceloğlu'nun Gerçek Özgürlük kitabı. Bu kitap gerçekten beni çok iyi hissettiren kitaplardan bir tanesi. Zaten Doğan Cüceloğlu'nun kitap dili genel anlamda bütün okurlara hitap eden ve çok rahat, akıcı bir şekilde okuyabiliyorsunuz kitaplarını. Bu kitapta bir diyalog halinde yazılmış bir kitap. Doğan Cüceloğlu ve bir öğrencisi veya bir okuru gibi düşünebilirsiniz. İkisi arasında işte soru cevap şeklinde akan bir kitap. Kendinizle ilgili, hayata dair sorularınızla ilgili, öğrenmek istediğiniz şeyleri bulabileceğiniz bir kitap. Çok da uzatmadan detaylara doğru geçmek istiyorum. Kitabı yine özetliyor olacağım size. Kitabı yine maddeler halinde özetliyor olacağım. İlk maddem özgürlük aslında istediğini yapmak değildir. Notlarıma bakarak ilerliyor olacağım. Gerçek özgürlük anlık hazların peşinden koşmak değil, kendi değerlerine göre yaşamak anlamına gelir. Kitapta Doğan Cüceloğlu bunun üzerine çok basıyor. İnsan dış koşullardan değil, kendi iç dünyasından esir olabilir ancak. Bu şekilde mesajlar veriyor kitap içerisinde. Diğer maddem içimizdeki esaret alanları. Cüceloğlu bireyin özgürlüğünü kısıtlayan 3 ana iç esaret alanı olduğundan bahsediyor. Bir tanesi bunların korkular, diğeri alışkanlıklar ve otomatik davranışlar, üçüncüsü de onaylanma ve beğenilme ihtiyacı. Bu üç madde ile birlikte içimizde aslında bir esaret alanı oluşuyor. Birey aslında bu nedenlerden dolayı hep böyle bir mış gibi yapma eğilimi içerisinde oluyor. Bu da ne demek aslında? Bir konu konuşuluyor, bir ortamda o bilgiyi bilmese bile biliyor gibi davranabiliyor. Buradaki ana sebep aslında bir korku %90 ihtimalle. Çünkü o bilgi onda olmadığı için ayıplanacağını düşünüyor olabilir. Diğer kişilerin gözünde daha düşük bir konuma düşeceğini düşünüyor olabilir. Gibi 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 sebepler. Bu da çoğu insanın aslında mış gibi davranmasına bir sebep oluyor. Diğer maddeden de bahsetmek istiyorum. Bu maddede kişi ancak kendisiyle yüzleştiğinde özgürleşir.
Burada iç sesimizi duymak, duygularımızı fark etmek, geçmiş yaralarımızla yüzleşmek gerçek özgürlüğün aslında bir başlangıcını ifade ediyor. Farkındalık olmadan özgürlük de aslında mümkün olmuyor. Her konuda olduğu gibi burada da en önemli mihenk taşlarından bir tanesi farkındalık. Bir insan farkındalığını nasıl, ne kadar geliştirmişse hayatta bu sorunların çözme gücü de aslında o kadar artıyor. O yüzden hani bu konuda genel anlamda kendimizi geliştirme yolunda böyle kitaplar okumak bize iyi gelebileceğini düşünüyorum. Doğan Cüceloğlu da yine bu kitabında farkındalığın üzerinde durmuş bulunuyor. Diğer maddem sorumluluk almak özgürlüğün temelidir. Yani özgür bir birey hayatının sorumluluğunu dışarıya atmaz. Doğan Cüceloğlu bundan bahsediyor. İşte ben böyleyim çünkü değil de ben böyle olmayı seçiyorum diyebilmek önemli. Bazen her şeyi olduğu gibi kabul etmek zorunda değiliz. Biliyorsunuz ki bütün canlılar değişime muhtaç. Hepimiz gelişiyoruz, değişiyoruz. Bitkiler de aynı şekilde, hayvanlar da aynı şekilde sürekli bir değişim halindeyiz. O yüzden kendi karakterimizi belli bir konuma sabitleyip hep o noktadan dışarıya bilgi vermek, dışarıya davranışlarda bulunmak zorunda değiliz. Kendi karakterimiz de aslında bizim değişebilir. Bu değişimin tabii ki iyi yönde olmasını tercih ederiz. Bu yönde de çaba göstermemiz gerekir. Hayatta her zaman insan için değişim mevcut ve karakterlerimiz, bazı özelliklerimiz olumsuz olabilir. Bunu tamamen benimsemek yerine onu küçük de olsa, ufak tefek de olsa değişikliğe tabi tutmamız gerekiyor. Minik minik farklı versiyonlarımıza doğru ilerlememiz gerekiyor. Kişinin bu şekilde kendi karakteri, hareketleri, yaşam şartları, yaşam durumu gibi konularında sorumluluk alması gerektiğinden bahsediyor. Diğer maddem de bilinçli seçim yapabilmek maddesi. Özgürlük aslında her durumda otomatik değil de bilinçli bir seçim yapabilmek. Tepki vermeden önce kendi değerlerini hatırlayabilmek. Yani bir cevap verdiğimizde, bir durum karşısında bir tepki oluşturduğumuzda bunu direkt böyle otomatik bir şekilde yapmadan önce düşünmek, az da olsa bunun sonuçlarının neler olabileceğini gözden geçirmek bize aslında fayda sağlayacak. Cüceloğlu da kitabında bundan bahsetmiş.
Diğer maddem de değer odaklı yaşamak. 6. maddem. Değerler odaklı yaşamak. Cüceloğlu'na göre gerçek özgürlük kişinin kendi yaşam değerlerini belirlemesi ve bu değerlere göre hareket etmesidir. Değerlerini bilmeyen insan başkalarının yönlendirmesine de aslında açık hale geliyor. Burada bunun gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum ben de. Çünkü bütün insanların fark etmese de bazı değerler sistemi var. Bu değerler sisteminin dışına çıktığımızda zaten kendimizi kötü hissediyoruz. İçimizde bir sıkıntı oluşuyor. Burada bir terslik olduğunu aslında içimiz hissediyor ama bunu anlamlandıramıyoruz. Aslında o durumlarda bizim kendi değer sistemimizle yaptığımız davranışlar uyuşmadığı anlamına geliyor. Bu yüzden içimiz rahatsız oluyor, huzursuzluk hissediyoruz. Bu şekilde aslında kitapta da değerler sistemine odaklı olmamız gerektiğinden bahsediyor. 7. maddemde insan ilişkilerinde özgürlük, karşımızdakini değiştirme çabasından vazgeçmek, seninle ilişkiye girmeyi seçiyorum diyebilmek, bağımlı değil de bağlı ilişki kurabilmek. Bunlar da aslında sağlıklı ilişki modelinin temelini oluşturan maddeler oluyor. Son olarak da bu maddelerde iç huzur özgürlüğün ana sonucudur diyebiliriz. Burada da gerçek özgürlük dışarıdan değil de içeriden geliyor. Kendisiyle barışık insan dış koşullar değişse de her zaman içsel olarak huzurlu kalacak ve kendiyle barışık olacak. Bu yüzden bu diğer maddeleri de düşünerek hepsini entegre edebilecek bir hayat düzeni kurmamız aslında bizi mutlu, huzurlu, daha az stresli ve hayattan daha çok anlam bulabileceğimiz bir şekilde yaşamamıza sebep olacak diyebiliriz. Genel olarak kitabı özetledim. Şimdi de kitapta beni etkileyen 3 farklı bölümden bahsetmek istiyorum. O kısımları size okumak istiyorum. İlk kısım 159. sayfada yer alıyor. Bir yalnızlık türü vardır ki toplumumuzda bundan pek söz edilmez ve çoğu insan bunun üstünde hiç durmaz. Kendi özünden kopukluğun oluşturduğu iç yalnızlık. Bu beni etkileyen kısımlardan bir tanesiydi. Diğer kısımla ilgili okumamı yapacağım. Bu da gerçekten etkileyici. Kitabın 177. sayfasında yer alıyor. Ve soru soruyor Doğan Cüceloğlu. Diyor ki ben kendimin arkadaşı mıyım? İnsanın kendisiyle olan arkadaşlığı kavramıyla karşılaşıyor ve onu bu arkadaşlığı bir başkasıyla arkadaş olma uğruna heba etmemesi gerektiğini öğreniyordu. Burada kitap diyalog halinde geçiyor demiştim. Burada öğrencisinin kendine çıkarttığı bir not olarak karşımıza çıkıyor. Ve gerçekten etkileyici bir kısım olduğunu düşünüyorum. Son olarak da Yine beni etkileyen kısımlardan birini daha okumak istiyorum. Bu da güler yüzle ilgili. Cüceloğlu'nun yine çok güzel bir çıkarımı var. Diyor ki, biz bilinci ailesinde güler yüz zayıflığın değil, insan olmaktan korkmayacak gerçek güce sahip olmanın, olgun insan olmanın ifadesidir. İnsanlığından korkmayan kadın ve erkek güler yüzlü olur. Bu gerçekten çok hoş bir çıkarım. Çok güzel bir bakış açısı. Bunu fark etmesi de gerçekten çok değerli bir insan olduğunu bize tekrar gösteriyor Cüceloğlu'nun. Mekan cennet olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.